Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için Demet Özdemir ve İlhan Şen'den yeni fotolar, yeni paylaşımlar sunacağım. Birbirine yakışan çiftlerin mutlu görüntülerinin güzel paylaşımlarını umarım sizler de beğenirsiniz. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere.